Yapamayacaktın.
Arkadaşlar tekrardan bir G T A beş videosu için göreve geldim. Girdim, şimdi göreve girdim. Aha. Aman da geliyor buna kızıyor. X ile geçtim mecbur. Aha aha. Yoga yaptırıyor bize. Bismillah. Michael da böyle hareketleri yapmakta zorlanıyor. Böyle bir şizofren.
Ne? Birazcık siz işte.
Şimdi farklı bir harekete geçiyoruz. Hı, şöyle. Hah, böyle bir şey.
Oha biz nasıl yapalım onu kız kız.
Ee, şöyle. Hadi. Şöyle. Ya aptal Michael ya. Bir saat tekrar bununla mı uğraşacağız ya? Ya oğlum bak. Beni sinir etmek için var ha bu oyun. Bak şimdi ben bunu. Ne oluyor şimdi? Allah'ım. Yüce Rabbim bak. Delirtiyor bu oyun beni. Arkadaşlar ben buraya geçince videoyu başlatırım. Yaptık arkadaşlar. Sonunda yaptık.
Yaptık hareketi. Şimdi tövbe estağfurullah. Yogacı e, değişik bir hareket. Tövbe estağfurullah. Mal, e, ne yapıyor tövbe estağfurullah.
Uy adama bak.
Michael'a attı. Bu da herkesle aldatıyor ha. Michael'ı.
Ama da ölmesi lazım.
Sen de sevmiyorsan evlenmeseydin.
He. Bari ayrılıp yapsaydın.
Ay Jimmy şimdi bizi zehirleyecek. Herkeste hayır yok ki.
He, bizim ailemiz normal değil. Şizofren hastası.
Jimmy anneni kaçırdılar.
Sen hala burada oyun oynuyorsun.
Ya yürü yürü boş yapma yürü. Anneni kaçırdılar ha. Ya bir de diyor ki beni hamburgerciye götür anca öyle. Ayı. Dombili.
Ayıdır ya.
Michael daha kollarını açıp şöyle yapamıyor zaten.
Sen hiç... Sen daha en şişkosun. Bir de hala Burger King, Burger sos koyuyor işte.
Burada bizi zehirleyecek ha.
He. İhanetçi hepsi de vatan haini.
Michael'ın ailesinde bir tane hayırlı kişi yok.
He. Birisi aldatıyor.
Diğeri herkese
Birisi terörist yani. Jimmy bize zehirliyor.
zaten günde sıçmaktan başka yaptığı tek şey oyun oynamak.
Yanlış gitti.
Yanlış girdik.
E şimdi hazır götürmüşken arabada hiç durmadan bas oraya
Eyvah.
atlayamaz. Jimmy intihar ediyorsa intihar etsin.
Ama Jimmy bizi atıyor.
Bir okuma
Arabadan.
Jimmy kendisini atsın işte. Biliyor musun?
Lan kaza yaptık. Aha, arkadaşlar geldik. Bakalım. Aa, çık çık çık. Buraya X'le geç.
Hamburgeri getirdi. Geri gitmiyor ki araba. Daha yeni gitmeye başladı. Ya ne olur bize zehirlemeden gidebilelim. Eve kadar. Allah'ını seviyorsan. Bas. Bas hızlan hızlan. Araba ne olur lo. Olur Allah'ına seviyorsan zehir. Aha içecekle zehirledi.
Hayır.
Aha içeceği verdi bize. İçti Michael. Aha zehirlendik. Bakın. Ekrana biraz bir şey oluyor. Gördünüz mü? Aha. Aha. Gittik gittik gittik. Aha. Değişik değişik kazalar yapıyoruz. Bak ben bu tarafa çeviriyorum, o tarafa gidiyor. Mama. Bak gördün mü? Aha. Bari başarak gelmeyi ya. Aha atıyor bizi. Bak kapıyı açtı. Attı bizi. Şimdi maymunlar bizi kaçıracak.
Lan Michael'da şey içtiğini söylesin. Onun adı neydi? Uyuşturucu. <coughs> En son çok güzel olacak ama.
Aha Michael'ı bir anda çektiler ve buradayız. Aha.
Maymunlar cehennemine düştük.
Uzaylılar kaçıracak.
Uzaylılar cehennemine mi düşeceğiz?
Organlarımıza bakacak. Ayı olduğu için Michael. Michael'ın organları bu.
Bu ne biçim uzaylı, Allah korusun.
Seç.
Aa bak son çok güzel.
Aha. Aha çok değişik gözüküyor lan. Michael'ı soymuşlar. Jimmy diye bağırıyor, duyuyor. Şimdi Michael'ın evi şuralarda. Şuralara doğru gitmemiz lazım.
Ama harita.
Ha Michael'ın evi orası.
He.
Nereye düşersek düşelim buradan doğuyoruz ha. Ha kustu Michael. Sarhoş gibi bir şey oldu Michael'a baksanıza. Koşamıyor da düzgün.
Zaten düzgün sanmıydı.
Baksana yürüyüşüne.
Heh.
Şuradan bir, bir tane araba alalım.
Çalalım.
Gel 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 gel. Çu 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 çu.
Çalalım.
Satın alıyoruz biz arabayı.
Oluyorum ölmedi. Ne oluyor? E zaten hemen şuradaymış ya Michael'ın evi.
Oraya gitmek için koşarak ne kadar zaman harcamamız var sen biliyor musun? Bak arabayla hemen geldik, gördün mü?
E zaten arabada salisede geliriz resmen.
Aha geldik. Evde kimse yok. Her Mike Amanda bunu aldatmış. Tracy gitmiş yine birilerine şey veriyor. Yo, herkes yok bak.
Ee, herkes her Amanda Tracy'yi kaçırmışlar gibi bir şey oldu.
Kapı aç. Hayır.
Bir de şey aha
Michael zaten Jimmy bizi zehir.
Jimmy var ya ya vatan haini vatan. Üç
Oha üç bin dolarımızı almış. Yok acı.
şerefsiz.
Karakter. Video uzun oldu mu?
Yeni mustra.
Arkadaşlar bu video on bir dakika oldu. Geçen video kadar uzun olmadı ama görüşürüz ve bay bay.